Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım. Geldik Ekim ayının son haftasına, yirmi beş Ekim otuz bir Ekim haftasına. Ne yapıyoruz? Tabii ki bugün günlerden eril ve dişil haftası, haftalık eril dişil konuşturması yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle sizlere minnoş bir büyük anne ve büyük babayla merhaba demek istedim. Tabii ki herkesin hayali şöyle bir birlikte sevdikleriyle yaşlanmak değil mi arkadaşlar? Umarım herkes gönlündeki kalbindeki kişiyle de o dileğini gerçekleştirir. Böyle minnoş bir büyük anne ve büyük baba olur inşallah temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle yirmi beş Ekim otuz bir Ekim haftası için kartlarımı şöyle bir siz canım kolektifime niyet alarak karıştırıyorum ve her zaman olduğu gibi rezone olmanız ve odaklanmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi eğer ki siz bir eril enerjiyseniz önce kendinizi, sonra kalbinizdeki, hayatınızdaki artık kim varsa o dişil enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Eğer ki siz bir dişil enerjiyseniz önce kendinizi, sonra yine aklınızda, kalbinizde, hayatınızda olan eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Evet, bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum derseniz de sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan benimle yazarak iletişime geçebilirsiniz. Diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oralardan bana yazarak ulaşabilir ve beni ta- takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz. Bu hafta önce bir eril enerjilerden başlamak istiyorum. Haydi bakalım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle bakalım bakalım bu hafta eril enerjileri dişil kolektifle bağlantılı bakalım neler bekliyormuş. Evet, hadi bakalım.
Evet, bir tane daha alalım. Şöyle eril enerjilerin kartları tamamdır. Şimdi geldik sevgili dişil kolektifime. Evet, sevgili dişil enerjiler, bir bakalım sizler için yirmi beş Ekim otuz bir Ekim aralığında sizleri eril enerjilerle bağlantılı neler bekliyor bakalım, neler yaşayacaksınız bir bakalım. Evet, tamamdır. Şimdi şöyle, evet arkadaşlar, eril ve dişil enerjinin kartlarını çektik. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki her zaman olduğu gibi ortak bir ilişki kartı seçiyoruz. Evet. Şöyle bir hemen ortak bakalım bu hafta için, yirmi beş Ekim haftası için ortak ilişki kartımızı aldık. E tabii ki her zaman olduğu gibi arkadaşlar ne yapıyoruz? Sağlama yapıyoruz. Nasıl? Konuşturma kartlarımızla. Bakalım bakalım. Evet. Sevgili dişil kolektifimin konuşturma kartını hemen şöyle alıyorum. Ve tabii ki şöyle eril enerjiler için bakalım. Konuşturma kartımızdan nasıl bir mesaj gelecekmiş. Ve tabii ki diğerlerini de alalım bakalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi kartlarımızı tamamladık. Ne yapıyoruz? Tabii ki hemen dişil kolektifimin mesajlarıyla açmaya başlıyorum. Bakalım bakalım. yirmi beş Ekim otuz bir Ekim haftasında şöyle bir eril ve dişil enerjiler neler yaşayacaklar, neler olacak, bir mesajları alalım bakalım. Aa, arkadaşlar çok enteresan bir şey oldu şu anda. Eril enerjilere bir kart fazla çekmişim. Eril enerjiler biraz der <laughs> ama gelen karta da bakar mısınız? Yani bu kadar olur. Neyse onu zaten şimdi e, okurken kartları anlatacağım. Şimdi vardır bunda da bir mesaj arkadaşlar. Vardır bunda da bir hayır derim. Çok enteresan. Üstelik sayarak da çektim ama demek o araya bir kaynamış.
Ve gerçekten de bir mesaj içeriyor. Şimdi arkadaşlar, sevgili dişil enerjiler, bu hafta bir kere eril enerjilerle bağlantılı. Yine e, zaman vererek başlayacağım burada. Geçtiğimiz iki gün, iki hafta, iki ay içi ya da ikili bir zaman diliminde uğradığınız bir hayal kırıklığı ya da bir olumsuzluk var ise bununla bağlantılı bu hafta kafanızda muhakemenizi çok fazla yapacaksınız. İkilemlerde kalabilirsiniz. Bir tarafınız bir dünya, bir tarafınız başka bir dünya olabilir. Çünkü burada gerçekten eril enerjiyle bağlantılı yaşadığınız o hayal kırıklığı ya da olumsuzluk sizin de bir dengenizi bozabilir. Haksızlığa uğradığınızı düşünebilirsiniz. Hak ve adalet arayışı içerisinde olabilirsiniz eril enerjiyle bağlantılı. Aynı zamanda yine devlet kapısı ya da mahkeme yolu da gözükebilir bu hafta. Bakın eril enerjilerle ilgili sevgili dişil enerjiler ya da sizin kafanızda eril enerjiyle bağlantılı beklediğiniz bir mahkeme var ise bu konuyla da ilgili bir iletişim ve haberleşme trafiğinin içerisine gireceksiniz kesin bir şekilde arkadaşlar. Şimdi burada aslında kötü bir şey yok. Hemen böyle bir olumsuz almayın. Çünkü burada o kadar kararsızlıklar yaşayacaksınız ki eril enerjiyle bağlantılı. Çünkü bakın burada zaten eril enerjinin iki yüzlü davranışları da geldi zaten. Bazı konularda iki yüzlü yaklaşımı da olacaksa, bakın ilk defa bunu yapıyorum. Normalde dişil enerjiyi okumadan erile geçmem ama şimdi burayla çok bağlantılı geldi. Bu yüzden e, onun o davranışlarından kaynaklı da sıkıntı yaşayabilirsiniz ve bir de üçüncü kişilerle bağlantılı tartışma ve münakaşa da veriyor burada kartlarım arkadaşlar. Bu hafta sanırım ilişkilerde gerçekten çok dikkatli olunası, çok dikkatli olunması gereken bir hafta gibi görüyorum. Çünkü bakın sevgili dişil kolektifim, üzülebilirsiniz, gözyaşı dökebilirsiniz eril enerjiyle ilgili. Zira e, belki de uzun zamandır çok istediğiniz, dilediğiniz eril enerjiyle ilgili, belki de etrafınızdaki bilir kişilerden akıl fikir aldığınız bir konuda karşınıza bir fırsat gelecek. Ve eğer ki bu fırsatı değerlendirmezsen, değerlendirmezseniz bu hafta çok üzülüp pişmanlık duyabilirsiniz. Ona göre hazırlıklı olun. Belki bu bir yüzleşme olabilir. Belki onunla bir barışma fırsatı olur, ayrılık fırsatı olur, artık her neyse. Yani siz hayatınıza göre olan kısmı buradan çekip alın. Sadece bu hafta gerçekten sevgili dişil enerjiler, karar vermeniz çok önemli olacak eril enerjiyle ilgili. Çünkü ya tamam ya devam. Bakın çok mücadele vermişsiniz. Gerçekten artık sizlerin yorgun savaşçı olduğunuzu görüyorum burada.
Zafer kazanmak istiyorsunuz eril enerjiyle ilgili. Ama şöyle de bir şey var. Eril enerjinin sizi kaybetmemek adına bir şekilde size harekete geçmesi ya da sizi bir şekilde ikna etme yoluna gitmesi sizin kafanızı karıştırıyor. Yani biraz sizi burada allak bullak ediyor. Çünkü siz de e, bu kişiden, yani eril enerjiden kopamamanızdan kaynaklı olarak e, gösteriliyor burada. Ve eğer ki aranızda bir mesafe var ise bu hafta özellikle enteresan bir şekilde ya da bir yol ya da bir yolculuk ya da bir şehir ya da ülke e, mesafesi varsa onun da bu hafta e, sevgili dişil enerjiler e, kapanacağını veriyor kartlarım. Yani ya eril enerji size bir yol yapacak ya da siz eril enerjiye bir yol yapacaksınız. Tabii bu mecazi anlamda da bir yol olabilir. Yani e, birbirinize hani adım atmak gibi diyebilirim. Evet, şimdi bakalım bakalım eril enerjilerde durum vaziyet ne? Bakın sevgili eril enerjiler. Şimdi dişil enerjiyle bağlantı dişil enerjinin kafasında bir mahkeme e, kurmasına sebep olacak. Onu ikilemleri so, e, sokmanıza neden olacak. İki yüzlü davranışlarla ona bir hamle yapacaksınız. Bakın samimi olmadan. Hani e, bu, bu davranışı da niye yapıyorsunuz? Çünkü eril enerjiler dişil enerjiyle bağlantılı çok fazla görüş ayrılığı yaşamış. İnatlaşmalar ya da güç savaşları aranızda çok fazla yaşanmış. Ve bu yüzden de eril enerjiler kendi egosundan, kendi gururundan kendini haklı çıkartmak adına hani e, dişil enerjiye sen haklısın ama aslında ben haklıyım gibi, anlatabiliyor muyum? Yani burada kendi egosundan taviz vermeden hani e, yine kendini üstün göstererek öyle diyeyim bir harekete geçecek yani bu hafta ve burada da işte dişil enerjiyi ikileme sokan da bu olacak. O yüzden ne olur dikkatli olun. Çünkü bakın eril enerjiler mutsuz. Eril enerjiler ilişkilerde şu anda inanılmaz bir mutsuzluk yaşıyorsunuz. Evet, kafanızda belirlediğiniz bir şeyler var. Bunları şu an erteliyorsunuz dişil enerjiyle ilgili. Çünkü daha zamanının olduğunu düşünüyorsunuz. Bakın ne kadar enteresan sevgili eril enerjiler, kızmayın. Alın buyurun, yetersiz bakiye direkt sizde geldi. Siz de bir şeylerin farkındasınız. Aslında dişil enerjinize karşı bir şeylerde yetersiz ve eksik olduğunuzu, işte bu artık e, maddi olur, manevi olur, siz daha iyi biliyorsunuz hangi konularda yetersiz ya da eksik kaldığınızı ve bunları telafi edebilmek adına çok enteresan, bu haftalık açılımda da böyle gelmişti. E, ilginç yani arkadaşlar gerçekten. E, demek ki eril enerjiler e, o yetersizliklerini, o eksikliklerini ya da e, bir şekilde e, dişil enerjiye telafi edebilmek adına böyle bir e, bir hamlede bulunacak. Ama bu hamle şöyle, e, dediğim gibi hem iki yüzlü hem de ya eril enerjiler, kızmak yok bana burada ama gerçekten çok net geldi mesajlarınız. Hem de böyle daha fedakar, vefakar, sanki böyle daha kendinizden taviz veriyormuş gibi davranacaksınız ama çünkü bak bakın bunu yaptığınız zaman kendinizin daha şanslı olacağınızı, daha böyle bir eril e, enerjiler, dişil enerjilerin gözünde bir star, bir yıldız gibi parlayacağım. Evet, onun tekrar özgüvenini kazanacağım. E, bu şekilde davranırsam mantığıyla hareket edecek gibi gösteriliyor. Ve sevgili eril enerjiler, e, bu hafta özellikle dişil enerjiyle böyle bir yemekli içmekli bir ortam, bir restoran olur, bir kafeterya olur, işte e, artık nerede görüşebiliyorsanız ya da e, konuşma imkanınız varsa böyle bir ortamın içerisinde yeniden bir doğuş, yeniden bir başlangıç adına ve özellikle eril enerjiler sadakatle dişil enerjiye e, bir e, hamlede bulunacak. Ama ve lakin bakın eril enerjiler, şu son şunu da söyleyeyim. E, fiziksel ve psikolojik sağlığınız gerçekten çok sıkıntı yaşadığınız için artık eril ener- dişil enerjiyle eril enerjiler bir şeyleri daha iyiye götürmek adına ya da daha iyi olmak adına e, bu hafta şöyle göstereyim, karşılıklı gelip ciddi ciddi bir konuşma yapma planları içerisinde. Şimdi şu sonuç kartı arkadaşlar, hani ekstradan bir fazladan çekmişim dedim ya. Şimdi bu kart arkadaşlar biliyorsunuz ki ben de büyü kartı ama ve lakin biz tabii ki e, bunu iptal ediyoruz. Beni e, çok eski takip eden bütün danışanlarım çok iyi bilir. İlk defa izleyenler için söyleyelim. Biz tabii bu tarz çakma, muskacı, büyücü, cinci, perici o tarz insanlara karşıyız. E, tasvip de etmiyoruz. Bunları da onaylamıyoruz. Yani ben onaylamıyorum. Benim takipçilerim de zaten benim kafamda genelde. Şimdi burada zaten ters gelmesi arkadaşlar. Şimdi buradaki olayları şuraya bağlıyor. Yani eril enerjinin e, ne kadar birileri tarafından etki altında ya da e, bu tarz şeylerle uğraşılsa da kendi burnunun dikine gittiğini, kafasının dikine gittiğini veriyor. Aslında burada bu mesaj bence dişil enerjilere geldi arkadaşlar. Hani belki aklınızdan geçiriyorsanız işte benim erilime büyümü yaptılar, acaba şöyle mi oldu böyle mi oldu diyorsa diye düşünüyorsanız boşu boşuna düşünüyorsunuz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bak ben ne dedim? Bu dedim kart geldiyse boşa değildir. Demek ki bu son zamanlarda kafanızda böyle bir şey düşünmüşsünüz. Alın buyurun, ters de geldi zaten. Böyle bir şey yok. Ha bir de bu aynı zamanda bende çalışma kartıdır, iş kartıdır.
Bu aralar eril enerjiler böyle bir işten kaytarma ya da böyle bir işe ara verme, böyle bir işten bunaldım, şöyle bir kendimi dinleyeyim mantığında da olabilir. Bunu, bunu da ona yormak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benim kartlarımdan gelen mesajlar böyleydi. E bir de bakalım ortak ilişki kartına. Evet arkadaşlar, açık fikirli olmanız gereken bir hafta olacak. Hem eril hem dişil enerji. Ruh eşiniz her zaman hoşlandığınız tipten olmayabilir, beklentilerinizden farklı olabilir diyor. Yani demek ki burada fikirlerinizi açık açık beyan etmeniz çok önemli olacak. Evet sevgili dişil kolektifim, geldim konuşturma kartlarıma. Evet, der ki ilk kartımız bağ. Evet, hala dişil enerjiler eril enerjiyle bağlantısını kopartamıyor. Çünkü diyor ben senden vazgeçtim desem bile diyor, saçım tırnağım senden vazgeçmez. Benim sana bağlayan görünmez iplerim var. Ben senden bir türlü kopamıyorum diyor sevgili dişil enerjiler. Ve diyor ki sevgili dişiler, bana yeter ki sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin diyor. Ve diğer kartımız der ki, bakın çok enteresan, hem şu kart bağ kartı hem de şurada gelen kart, her iki kartla bağ bağ bağ, yani sizin bağlarınız devam ediyor dişil enerjiler. Bir de benim şöyle bir söylemim vardır arkadaşlar. Yani e, bir kadın ister alır, bir kadın ister bırakır derim her zaman. Demek ki siz ısrarla bırakmak, bırakmak istemiyorsunuz ya da direniyorsunuz. Hala da e, bırakmadığınız için de belki de bu kadar bağ kartı geldi ve e, konuşturma kartlarımda. Yine burada da der ki aramızdaki derin bağı kopartmaya bizim bile gücümüz yetmez diyorsunuz sevgili dişil enerjiler. Ve son kartta der ki insanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum diyorsunuz sevgili dişil enerjiler. Şimdi evet, öyle bir kart geldi ki vay vay vay. Evet arkadaşlar, eril enerjiler nasıl bir aşk ilan ediyor size, öyle böyle değil ki bakın burada size söylediklerimi nasıl sağlamasını yaptı, teyit ediyor kart. Diyor ki kirpik uç, uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum diyor. Yani biz seninle o kadar çok badire atlattık ki biz bunları atlattıkça benim sana olan sevgim pekişiyor. Seni daha bir çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana diyor eril enerjiler. Ve diğer kart diyor ki gururumu çok fazla incitiyorsun. Biraz diyor bu gururumu incitmene diyor bozuluyorum. Bir daha diyor buna pek izin vermek istemiyorum. Biraz gururunla oynadığınızı düşünüyor eril enerjiler, dişil enerjilerin. Ve bundan sonra diyor eğer bir gözyaşı dökmek gerekiyorsa ki şurada bir gözyaşı döken dişil enerji var.
Mutluluktan ağla diyor eril enerjiler ve son olarak da diyor ki ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum diyor eril enerjiler. Evet arkadaşlar, bu hafta için eril ve dişil enerjilerden gelen mesajlar ve yorumlar bu şekildeydi benden size. Evet arkadaşlar, hepinizin bu haftayı sağlıklı, huzurlu, mutlu, bereketli, aşk dolu ve sevgi dolu geçirmesini temenni ediyorum. Tekrar beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinizin o güzel sevgi dolu kalplerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.